Evet, çok şükür katil Tospi'yi buradan çıkartınca bebeklerimiz büyümeye başladı arkadaşlar. Beş tane birbirinden şirin tavşanlarımız büyüdü. Hareketlerinin şirinliğine bakın. Bir tanesi bakın hem burada annesinin babasının yanında, minik olan. Ay ikisi de yanında. Ay çok tatlılar. Nasıl da kaçtılar. Ben bunu yavrusu diye biliyorum ama siyah sokuluyorlar. Allah'ım ya. Doğa çok güzel arkadaşlar. Hayvan sevmek çok güzel. O kadar şirinler ki oyuncak gibiler. Biblo gibiler. Yani bu güzelliğin tarifi yok. İnanın anlatım şekli yok yani. O kadar şirinler. İnsan alıp böyle canına, içine, kalbine sokası geliyor. Ve ne hikmettir ki ömürleri çok uzun değil. Bu güzellerin, bu tatlıların ömrü uzun değil. Ve çok fazla da türüyorlar. Binlerce olabiliyorlar. Kemirgenlikleri haricinde, yani asitli sidikleri haricinde çok bence kötü bir yönleri yok. Doğada olunca da hiçbir sıkıntısı yok. Ee, evleri çok güzel oldu. Bakın bu yuvalar çok işe yaradı. Bir dahaki sefere biraz daha kapısı küçük olan yapacağız inşallah. Emmi, Emmi şu anda e, bayram nedeniyle e, ayrıldı uzakta. Memleketine gitti. Gelince inşallah tekrar çok güzel şeyler yapacağız. Annesine emmeye mi gelmiş bu? Hanginizin yavrusu? Ben çözemedim olayı. Bu Hollanda lop tavşanı. <laughs> Allah'ım çok şirinler. İki tane Hollanda tavşanımız kaldı. Keşke çoğalsalar, bir sürü olsa. O kadar çok istiyorum ki tüylü tüylü, değişik değişik her türden. Evet, ben, bana müsaade sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere, çok öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.